Bitlo, kripto varlık platformu sunar.
Evet efendim, herkese merhabalar, selamlar. 18 Şubat 2026 günlerden çarşamba ve saatlerimizi tam 15.30 gün ortasından herkese selamlar diyelim. Bizim piyasalar henüz daha açık, borsa devam ediyor. Amerika tarafı da henüz açılmadı. Yayını böyle tam gün ortasından yapıyoruz. Evet, dün önemli bir gündü çünkü neden? Çin'in tatil olduğu, Amerika piyasalarının genel olarak piyasalarında açık olduğu bir gündü. Hani bu tatil döneminde altın ve gümüş için önemli bir sınavdı dün arkadaşlar. Altında dün 4870'lere kadar bir geri çekilme gördük ons tarafında. Gümüşte de 72 küsürlere kadar bir geri çekilme gördük. Sonrasında biraz toparlandı. İran'la Amerika arasında bu Cenevre'de yapılan işte görüşmelerden olumlu bir takım sinyaller, olumlu, olumlu haberler geldi. O da biraz böyle altının kafasına az biraz vurdu açıkçası. Dünkü bir miktar o düşüşün altında o da vardı. Ama bugün güne başlarken şöyle bir bakıyoruz. Altın ve gümüş tarafında hemen başlayalım. Altın tekrar kafayı yukarı çevirdi. 4920 dolar da gümüşe geliyoruz. O da 75.45 dolarda. Peki gram tarafına bir bakalım. Fiziki çarşıda fiziki gram altın fiyatı 7305 TL görünüyor. Yine tabii hani bu fiyatları bulunabiliyorsa, altın bulunuyor da gümüş tarafını ondan çok emin değilim. Gümüşte de gram gümüş 115 TL kabaca diyebiliriz. GMSTRF'ye baktığımda orada 662.75'teyiz. Bayağı GMSTRF 1100 küsürlerden buralara kadar düştü. Ciddi böyle hani %45, %50'ye yakın bir düşüş var GMSTRF'de. Ve altın S1'de şu saatlerde 83 civarında hareket ediyor ama bugün böyle 82 küsürlere, 83'ün altına da gelmiş. O biraz böyle yani biraz daha altındaki çünkü geri çekilmeler gümüş gibi olmadığı için GMSTRF'de biraz fazla primliydi. Hani bir aralar altın S1'de de böyle aşırı bir şey vardı, prim vardı. Yani böyle birebir gümüş tarafına bazen birebir uyumda sağlayamayabiliyor arkadaşlar bunlar. Şimdi gelelim gündelik piyasa yorumumuza bakalım. Şu ana gelelim. Fiyatlar böyle. Güne de böyle başladık. Şimdi Amerika tarafı açıldığı zaman bugün ikinci büyük sınav var. O da bakalım açıldıktan sonra altın ve gümüşün kafasına vuracaklar mı? Ne kadar vuracaklar konusu. Şimdi bu akşam FED tutanakları geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Çok önemli. Yani bu haftanın ne demiştik? İki tane önemli günü var. Bir tanesi çarşamba günü FED tutanaklarının geleceği gün.
Diğeri de Cuma günü hem büyüme verisi, hem PCE verisi, hem PMI verilerin geleceği gün. Şimdi burada konu bugün özelinde bakarsak bir kere şu iki gün önemli. Neden? Çünkü Fed'in baktığı, yani Amerika Merkez Bankası'nın Fed'in önemsediği hem enflasyon öncü göstergeleri işte hem de iş gücü piyasası değil de daha çok ekonomiye yönelik işte PMI verileriyle durum nedir ne değildir onu anlıyor olacağız. Ve tabii ki bugün FED tutanaklarının piyasada yaratacağı volatilite. Yani piyasalar bu tarz böyle veriler geldiğinde artık ezbere biliyoruz. Yani bütün verilerde, çünkü burada beraberiz. Her birini canlı canlı birlikte de yorumluyoruz. Piyasalar bu tarz zamanları kullanır. Bazen iyi kullanır, bazen kötü kullanır. Hani piyasaya bir bahane lazım ya. Bu bahaneler, bu volatiliteler de böyle verilerin geldiği günlerde daha fazla yaşanır. Şimdi bu akşamki FED tutanakları aslında bu geçen ay yapılan FED toplantısının tutanakları. Şimdi dolayısıyla aslında hani o gün ne olduğunu biliyoruz. Ama o gün piyasanın verdiği tepkiyi bugün birebir verecek mi? Tamam mı? Vermeyebiliyor çünkü. Şimdi genel olarak en son yapılan toplantıda Powell'ın konuşmasını hatırlayalım. Hafif güvercindi. Genel anlamda piyasa fena değildi. Yani çünkü şunu söyledi Powell. Enflasyon ve istihdamla alakalı riskler devam ediyor. Dolayısıyla temkinli olmaya devam edeceğiz. Ama çok şahin, piyasanın anladığı, piyasayı kötüye götüren acayip böyle bir şey de yaşamamıştık. Dolayısıyla hani bugün de benzer bir durum ortaya çıkabilir. Yani piyasa bunu geçen ay verdiği tepkinin belki aynısını vermez, farklı bir tepki de verebilir. Çünkü birkaç zamandır zaten özellikle Amerika tarafında borsanın çok morali yok. Yani borsa tarafı zayıf gidiyor Amerika'da. Hani satışlara devam etmek istiyorlarsa bunu bir bahane olarak kullanabilirler veya tepki yükselişleri bu gelecek olan tutanakla beraber gelebilir diye söyleyebilirim. Burada tabii piyasanın Amerika tarafında işlerin yolunda gitmemesinin ya da belirsizlik yaratan önemli bir konuda Warsh arkadaşlar, tamam mı? Kevin Warsh, yeni Fed başkanı. Artık hani neredeyse net gibi bir durum var. Trump da bunu zaten bu şekilde açıklamıştı. Ama Warsh'un politikası konusunda belirsizlikler var. O kadar enteresan ki şimdi Trump güvercin bir adam istiyordu, başkan istiyordu. Powell'ı bu yüzden beğenmiyordu. Habire adamı eleştiriyordu. Şimdi yeni gelen başkan da, başkan adayı da baya baya şahin yönleriyle bilinen bir arkadaş. Dolayısıyla burada bir kafa karışıklığı var, tamam mı? Yani Trump ne yapmaya çalışıyor? Neden Warsh'ı destekledi? Neden getiriyor? Madem faiz indirimi istiyorsa neden böyle bir başkan? İşte bunların hepsi belirsizlik yaratıyor. Şu anda Piyasa FED'den bu sene Haziran'da ve yılın sonuna doğru ilk bir Haziran'da bir faiz indirimi bekliyor. Sonrasında da devamında da yıl sonuna kadar bir faiz indirimi daha bekliyor. Yani iki faiz indirimi yüksek ihtimalle gelecek fiyatlaması var. Üçüncüsü de böyle çok yakın ama net değil. Dolayısıyla hani bu gelecek olan veriler, bu akşamki tutanaklar, bu faiz indirim döngüleri, işte Warsh'un ne yapmaya çalışacağı konusu, bunlar biraz belirsizlik bir taraftan oluşturuyor, bir taraftan da ne olacağı da çok önemli. Yani hani ne olması lazım piyasanın yukarı gitmesi için? Faiz indiriminin hızlanması gerekiyor. Tamam mı? Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz indirimlerine devam etmesi, hızlandırması, faiz indirimi minimum 2 ve üstü, mümkünse 3 filan olması gerekiyor ki piyasa rahatlasın, yukarı gitsin. Şu an aslında olan ne derseniz genel itibariyle can sıkan nokta tam olarak buradaki belirsizlikler. Bir de bunun yanına şey ilave edin. Yani hala şu konuda tam bir eminlik yok. Acaba Amerika'da enflasyon gerçekten düşüyor mu? Ya da acaba bir resesyon durumu var da şu anda bu görünmüyor mu? Yani görmüyor mu piyasa? Henüz daha ortaya çıkmadı mı? Gibi böyle belirsizlikler de piyasanın canını sıkıyor. BOFA'nın açıklaması vardı. BOFA'da diğer birkaç tane kurumda yaptıkları açıklamalarla işte daha böyle Amerika piyasalarından biraz uzaklaşma eğilimindeler. Amerika borsalarını riskli görüyorlar. Ondan sonra yani işte Trump'ın politikalarının belirsizliğinden şikayet ediyorlar. Fed'in politikalarının tam net olmadığından dolayı da bu sene biraz böyle şeydiler. Yani hani daha böyle Amerika dışı varlıklarda pozisyon alıyoruz gibi yorumlar geliyor arkadaşlar. Şimdi piyasalar böyle tabii. Yani hani böyle küçük şey, şu anki resme baktığımız zaman durum bu. Ama bu resim tabii ki büyük resmi çok değiştirmiyor. Yani böyle o büyük resimde bazı şeyleri daha net görebiliyoruz. Şimdi genel itibariyle bugün mesela dolar endeksine baktığımda dolar endeksinin güçlü olduğunu, 97.19'da dolar endeksi. Amerika 10 yıllık tahvillerinde de bakalım hemen nereye açmıştık bunu? Evet bakalım. Ha, evet, 10 yıllıklarda fena değil, 4.064 civarında, yani daha böyle sakin diyebiliriz ama dolar endeksi 97'lerin üzerinde, o biraz böyle piyasada satış baskısı da yaratıyor bir taraftan. Evet, yani hep hikaye, hikaye, hikaye anlatıyorsun, hikaye anlatıyorsun ama piyasada böyle hikayelerden maalesef besleniyor ve bu hikayelerle yön buluyor ağırlıklı olarak. İşte tüm bunlara baktığınız zaman işte kripto niye yükselmiyor?
İşte anlattığım sebeplerden dolayı. İşte Amerika borsaları neden sürekli bir türlü eski zirvelerini geçemiyor? İşte anlattığım sebeplerle Amerika tarafı şu an böyle belirsizlik ve risklerle devam ediyor. Ve FED çok önemli. FED'in yapacağı faiz indirimi, yapmayacak olması ya da yapacaklarının ne kadar olacağı, yani oradaki patika, oradaki faiz patikası bütün piyasalara yön veriyor arkadaşlar. Ve görüyoruz ki balinalar ağırlıklı olarak hani orada pek bu dönem olmak istemiyorlar. Biraz daha böyle gerçekçi, biraz daha gelişmekte olan ülkeler, daha potansiyeli yüksek olan ülkeler buralarda biraz daha pozisyonların arttığını zaten kendi ağızlarıyla söylüyorlar. Şimdi bu ortamda şimdi altın ve gümüşte dediğim gibi dün ilk sınavını verdik. Geldik bugün ikinci sınav, bakalım piyasa açılsın bir Amerika tarafı göreceğiz. Ama görüyoruz ki bugünü de atlatırsak, tamam mı, çok anormal de gelişmeler olmazsa görüyoruz ki belli bir seviyenin altına belki de gelmeyecek, yani gelemeyecek. Hani belki orada gördüğümüz gümüş tarafında 71'ler 72'lerden sürekli destek alıp yukarı giderse belki buraların artık dip olduğunu kabul edeceğiz. Ama daha henüz daha orada değiliz. Dediğim gibi Cuma gününe kadar aynı zamanda volatilite de olacak Cuma günü gelen verilerle beraber. Çin'de tatil olduğu için verilerin piyasadaki etkisini çok daha net hissediyor olacağız. Ne kadar yüksek veri o kadar piyasada satış anlamına geliyor. Ama genel itibariyle altının özellikle güçlü durduğunu görüyoruz, görebiliyoruz. Gümüşte de şimdilik yani çok anormal bir şey olmadı. 75 dolar civarında hareket ediyor. Ama ihtiyacımız olan şey bizim 80 dolar, tamam mı? 80 dolar, 79-80 doların üzerinde kalıcılık çok önemli yükselişin devam etmesi için. Beklentimiz ne? Yine bu cümleyi söyleyelim arkadaşlar. Beklentimiz altın ve gümüş tarafında yükseliş orta ve uzun vadede devam edecek. Altın tarafında çok daha iyi rakamlar göreceğiz. Bu sene genel itibariyle ons tarafında 6.000 dolar ve üstü. Gümüş tarafında da gerçekten bunu net söylemek çok zor ama sonuçta gümüş burada kalmayacak ve tekrardan o bir 90, 95, 100 dolar buraları geçeceğini, tekrar yeni denemeler yapacağını, eski zirveyi geçer mi? O 120 dolar zirvesini tekrar geçer miyiz kısmında ben geçeceğimizi düşünüyorum. Fakat bu ne zaman olur kısmı biraz orada bende de muallak açıkçası. Hani geçeceğini düşünüyorum fakat zamanı kestiremiyorum. Hani bu bir ayda mı olur, 3 ayda mı olur, 6 ayda mı olur? Gerçekten bunu zamanı kestirmek çok zor. Hani bu sene içerisinde şu seviyelerin en azından üstüne gideceğimizi biliyorum. Ama yani o 120 doları, çünkü şöyle düşünün arkadaşlar, bakın biz 2026 için, bu sene için bizim hedefimiz zaten 120 dolardı.
Ve biz hedefimize daha yılın başında gelmiş olduk. Yani o çok hızlı geldiği zaman işte böyle şeyler oluyor. O zaman dinlenmeler de uzayabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Bunun bir garantisi yok. Erken de olabilir, biraz bekletebilir de. Hedefler çok hızlı geldi. Mesela altın için beklentimiz bu sene hani tamam hani 5000 dolar üstünü zaten telaffuz ediyorduk ama daha sene başında 5600'ü gördük. Dolayısıyla tekrardan geri çekildi. Bir 4400'leri falan bir gösterdiler. Yani çok hızlı gittiği için, hedefler çok erken geldiği için biraz dinlenme süreleri de burada duruma göre değişebilir. Tamam mı? Buradaki hani ne yapalım kısmı çok soruluyor. Burada vadeniz önemli. Eğer topluyorsanız, biriktiriyorsanız, hala hedefe gelemediyseniz, hala daha şey yapıyorsanız, yani alıyorsanız, vadeniz daha orta ve uzun vadeyse valla şu düşüşler harika alım için fırsatlar veriyor. Kademeli kademeli alımlar yapılıp beklenecek anlamına geliyor. Ama param yok, alamıyorum ben diyorsanız da o zaman elinizdekileri korumaya devam edeceksiniz. Çünkü biz, ben kendi kanalımda, yani burada biz bu sene şöyle dedik. Bu sene altın bir numara, gümüşü içerisine koyduk. Altın, gümüş ve bunun yanında bizim Borsa İstanbul'u ilave ettik. Sene başında portföylere Tefas fonlarından da seçtik bizim fonları. Şöyle bir 4 tane 5 tane fon seçtik. Onlar da zaten gayet güzel gidiyor. Yani bu sene ağırlıklı olarak bu şekilde gidiyor. Bir kripto tarafı, hani benim orada çok küçük bir pozisyonum var. O zaten yıllardır var. Yani hiç değişmiyor. Yani ister ayı sezonu, ister bilmem ne sezonu olursa olsun hiç fark etmez. Benim oradaki stratejim biraz daha farklı için onu tutmaya ben zaten devam ediyorum. Kripto tarafı da yani hala orada beklentilerim bakalım. Yani şu ilk çeyreği bir atlattıktan sonra biraz daha göreceğiz. Ama kripto tarafı şu anda ne diyor bize? Diyor ki hala yönüm belli değil, hala risk altındayım diyor arkadaşlar. Evet, Borsa İstanbul dedik, iyi dedik. Valla iyiyiz. Bugün şöyle bir bakayım son, evet. Evet, endeks 14.417 şu anda görüyorum. Genel itibariyle yeşiliz, yeşiliz. Yani fena değil. Bazı hisseler elbette ki eksi olacak ama endeks bugün yukarıda %1.27-28 civarında yukarıdayız. Ya borsada tabii ki dipten çıkış senesi dedik bu sene ve hakikaten 2026'ya başlamamızla beraber yukarı giden, sanki böyle 2026 1 Ocağı bekleyen bir Borsa İstanbul vardı. Hani pat diye orada yukarı gitmeye başladı. Çok hızlı tabii ki Aşıldı. Dirençler aşıla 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 2,5 yıldır o geçilemeyen dirençler bir anda çok hızlı geçilmeye başladı ve 14.000 üzerine çıktık. Bu sene evet, yani yeni zirveler geleceğini de düşünüyorum. Ama böyle ara ara dinlenmeler, kar satışları ve düzeltmeler her zaman karşımıza gelecek arkadaşlar. Yani burada vadenizi yine bir yıl ve üstü düşünmeniz gerekiyor diye şey yapıyorum. Yani öyle düşünüyorum. Tamamen işte ne kadar almayın kısmında bu tamamen sizin portföyünüze bağlı. Ne kadar risk alabileceğinize bağlı borsa tarafı. Ona da siz karar vereceksiniz. Riskler Türkiye'de var dedik. Siyasi riskler var. Hala bizde de belirsizlikler var. Bunlar borsa üzerinde satışa sebep olabilir aralarda. Ama siz biraz vadeyi uzun yaparsanız borsa gidiyor, gitmeye devam edecek. Yabancı tarafı da destekliyor. Merkez Bankası'nın faiz indirimleri de en azından şimdilik destekliyor. Dolayısıyla da hani borsada yeni zirveler bu sene göreceğimizi düşünüyorum. Yani hani yok efendim niye düştü? Tamam mı? Tam tersine sert düşüşler olursa alım fırsatları olacak bizim için. Ben en azından öyle yapacağım. Evet, bu arada Ramazan ayı başlıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Oruç tutanların Allah oruçlarını kabul etsin diyelim. Onu da belirtelim. Böyle Şubat'ta bir Ramazan ayı başlamış olacak. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum herkese. Allah kabul etsin demek istiyorum. Şimdi bakalım birkaç tane daha önemli haber var mı? Evet. Yani altın ve gümüş tarafında böyle bir geri çekilme akşama doğru falan olursa çok korkmamak gerekiyor. Hani alım içinde işlem yapabilen varsa bunları değerlendirebilir diye düşünüyorum. Tabii kısa vade düşünmeyeceksiniz, tamam mı? Ya kısa vade zaten yatırım yapmayın derim. Özel sektörün yurt dışı borcu 7 yılın zirvesine çıkmış, Bloomberg'un haberi. Diyor ki bir önceki çeyreğe göre 12,1 milyar dolar artmış, 219,7 milyar dolara ulaşmış. Bu veri 7 yılın en yüksek seviyesi olarak kaydedilmiş. Bu tabii çok büyük bir risk aynı zamanda. Çünkü kur oynamadığı için, yani ya da az oynadığı için, enflasyonun altında arttığı için bir kontrol mekanizması olduğundan dolayı bu olası bir devalüasyon, olası bir fırlamada döviz borcu olanlar için, özel sektör için aynı zamanda çok çok büyük bir risk anlamına da geliyor aynı zamanda. Böyle bir risk yani, hani batar yani adam çok borçlanmışsa ve bir devalüasyonla karşı karşıya kalırsa. Evet, Avrupa Merkez Bankası Euro diye yakından takip ediyoruz şeklinde böyle bir haber var, böyle bir şey var. Niye? Çünkü burada işte dolar endeksi, yani euro güçleniyor ve euro, yani doların zayıflamasını bekliyoruz ya, zayıf dolar teması, Trump bunu istiyor. Öyle olunca bu sefer euro güçlü oluyor.
Güçlü oluyor. Yani güçlü olması da aslında Avrupa'nın çok işine gelmeyen bir şey sonuçta. Bunu çok yakından takip ediyoruz. Yani işte 1.20'ler, parite 1.20'leri normal kabul ediyoruz ama 1.20'lerin üzerinde de gerekirse burada müdahaleler de gelebilir şeklinde haberler var. Yani öyle bir takım şeyler de yapılmış. Evet, şimdilik ben bayağı bir özet çıkarmıştım. Hani şimdilik böyle kapatalım. Bu zamanların tamam mı, alım yapacaklar için, parası olanlar için dediğim gibi şu zamanları böyle önümüzdeki birkaç ay sonra vay ne kadar güzel zamanlarmış, ne güzel de alımlar yapılmış diye hatırlayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi Borsa İstanbul'umuz, İstanbul tarafı iyi gidiyor. Altın ve gümüşte de yükselişlerin devamını bekliyoruz. Ama altın mı gümüş mü? Gümüşün çok fazla volatilitesi var. Biraz o şey yapabiliyor, moral bozabiliyor. Eğer bunu taşıyamıyorsanız pozisyonlarınızı altın tarafında şey yapabilirsiniz, yükseltebilirsiniz. Bu biraz daha küçük yatırımcı için daha iyi olur diye düşünüyorum. Böyle. Bugün böyle. Evet, katıla da yayın yapacağım. Belki bugün gelmeyebilir. Biraz daha piyasaların oturmasını bekliyorum. Şu Amerika tarafı bir iki veri daha görelim istiyorum. Ondan sonra katıla da bu hafta içerisinde, yarın da olabilir, özel canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Katıla gelmek isteyenler varsa birebir soru cevap yapıyoruz orada. Herkes konuşuyor. Karşılıklı biraz daha uzun uzun sohbet etme imkanımız oluyor. Portföyleri değerlendiriyoruz. Beklentilerimizi biraz değerlendiriyoruz. Zamanını biraz daha net konuşabiliyoruz. Fonların isimlerine kadar öneriler oluyor. Onları konuşuyoruz. Sizden de güzel öneriler geliyor. Benim önerilerim olmuştu zaten. Böyle iyi geçiyor yani. Beklerim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Bitlo Kripto Varlık Platformu sundu.
Bitlo senin devrin Bitlo.